İlk video. İlk video ne olsun ilk video? Baba olduğum için ilk video babalara emanet eden çocukların komik halleri. Peki çocuklar babalara emanet edilirse neler olur? Şuradan görelim örneklerini. İşte bunlar olur. Biraz sonra bütün hepsini detaylı inceleyeceğiz. Kadın babaya demiş ki hayatım çocukla ilgilenir misin? O da tamam demiş. Üşengeçliğini unutmuş. Çocuğu eğlendiriyor mu? Eğlendiriyor. Salıncağa koymuş. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Hadi eğlen eğlen demiyor. Onun yerine ipi bağlamış. Taktiği bulmuş. Burada da büyük ihtimal demiş ki hayatım çocuğu uyutur musun? Baba da tamam diyor. Uyuturum ama çocuğun şeytan olduğunu unutuyor galiba. Çünkü baba uyuklamış ama çocuk hala cin gibi bakıyor. Bence bu çok masum bir fotoğraf. Çünkü baba hem çocuğunu düşünüyor. Şöyle koymuş bir güzel. Ve bir yandan da midesini düşünüyor. Ama çocuğu düşünüyor. Düşünmüyor değil. O yüzden bu çok masum, çok babaç bir fotoğraf. Ben beğendim ya. Şu görüntüyü çok beğendim ben. Bak bu fotoğrafta ne var biliyor musun? Çocuğu için uğraşan bir baba var. Ayrıyetten eğlendiren baba var. Ayrıyetten mutlu bir çocuk var. Ya burada anneler falan mana bulmaması lazım. Bu çok hoş bir fotoğraf ya. Eğleniyor ya çocuk. Eğleniyor ve baba babalık yapıyor yani. Daha ne yapsın adam? Bu baba hayır ya. Bu baba ne yapmışsın sen öyle ya? Dayı sen pompayı yanlış yere kullanıyorsun, yanlış. Tam biz çocuklar için bazen şey deriz yani. Çok boktan ama pompa değil yani, o kadar da değil. Ya bu baba da ne çocuğunu eğlendiriyor ne kendi eğleniyor. Şöyle durmuş bile artık, tamam mı? Yani dayı çocuk eğlenmiyor. Sen de keyifli değilsin. Yapma o çocuğu orada, yapma. Bunu yapma. Başka şey yap. Bunu yapma. Mesela al çocuğunu veya çocuklarını, bunu yap. Geç televizyonun karşısına, keyfini yap. Çocuklara da orada bir nevi rol oynuyor, eğleniyor. Bunu yap. Ama az önceki neydi öyle ya? Ya da bunu yap. Çok güzel olmuş ya. <laughs> Hamburger midir nedir, hamburgerin içine koymuş zavallı kızancağızı. Kızan da mutlu ama yani. Hem <laughs> eğleniyor, <laughs> hem mutlu, hem de güzel zaman geçiriyor. Bu tamam bu. Aa bak burada hem yaratıcı hem de sanatçı bir baba var. Çocuğa çok güzel bir sakal çizmiş. <laughs> Çok güzel bir de şey sispeklerden çizmiş.
Güzel. Hem baba olarak görevini yerine getiriyor. Hem de çocuğu güzel bir sanat haline getiriyor. Tamam, bu tamam. Aa bak burada eleştirilecek bir baba var. Umarım park halindedir. Çünkü giderken bu adrenalini yaşıyorsan aman tehlikeli, aman ha. Aman aman bu. Aa. Burada süper baba var. <laughs> Çünkü kız babası olmak bence bambaşka bir şey. Çünkü onların maymunusun sen ya. Senin üstünde her şeyi yapabilir. <laughs> Burada da zavallı dayının üstünde her şeyi yapabilir. Bak işte babalara emanet edersen bu olur. Ama annelere emanet edersen çok büyük ihtimal bu olmaz. Bu güzel. Kız babasıysan, iri yarı bile olsan bunu yapmak zorundasın arkadaş. Onunla prensesçilik, yemekçilik, aşçılık oynayacaksın. Oynayacaksın. O bir kesin o pozuları falan sen boşuna yaptın. Sen o kraliçe, prenses karşısında kölesin yani. O gladyatördeki köleler var ya, onlardansın işte. Buradan çok belli yani. Ama anneler bunu yapmıyor ya. Yapmaz bence ya. Ama iri yarı bir babasan, karşında kızın varsa her şeyi yapabilirsin. Ama kızın varsa. Ama oğlun varsa zavallıyı şöyle bir karpuz adama çevirebilirsin. Bu da çok kötü olmuş ya. Bu değil ya, bu kadar değil ya. Zavallı. Ama güzel yani. Estetik <laughs> duruyor. Güzel duruyor. <laughs> Ama yazık çocuğa ya. Vallahi. Bence en büyük dertlerden biri birden çok çocuk sahibi olmak. Birden çok çocuk varsa babaysan onlarla beraber sporu yapmak zorunda kalabilirsin. Baba bence keyif almıyor. İki velet, alttaki iki velet çok keyif alıyor. <laughs> Ama baba bence aman Allah'ım ne yaptım ben, 3 tane çocuk yaptım diye böyle bir isyanla. Bence isyanla yani. Buradaki baba da çok çocuk sayısını avantaja çevirmeye çalışmış. Allah, iki iyi. İki iyi. Biri kız biri erkek sanırım bunların. Spor yapıyorlar az önceki gibi. Ama bu sayı böyle 4-5'e çıkarsa bu keyifler falan olmaz yani. Bu fotoğrafta da kız babasıysan ne hale geleceğinin sonuçlarından biri. Dayının saçlar şekilden <laughs> şekle girmiş. Valla ben kız babası olsaydım ben öyle bir şey de olamazdı malum. Ama bu zavallı dayı kızı için ne hale gelmiş. Bak buradaki babaya kızsak mı saygı mı duysak gerçekten bilemedim. Çünkü bir yandan uğraşıyor işiyle, klavye başında, bir yandan da bebeğe biberon vermeye çalışıyor. Ya bırak işi, git çocuğa biberon ver ya da İşini adam gibi yap. Vallahi bilmiyorum. Bu fotoğraf çok çelişkili bir fotoğraf ama yine de babanın emekçiliği söz konusu. Vallahi burada babayı takdir ettim ya. Burada da klavye başında iş yapmaya çalışan, monitör başında iş yapmaya çalışan başka bir baba var. Burada emekçi bir baba mı, çocuğuyla ilgilenen fedakar bir baba mı, yoksa işgüzar bir baba mı? Vallahi bilemedim ama burada da babanın bir emeği var yani. Vallahi erkekler birçok işi bir arada yürütebiliyor. Mesela <laughs> uyurken zavallı çocuğu bantlayarak bu hale getirebiliyor. Bak burada işte yani hem komik hem trajikomik. Yani yazık ya, burada çocuğu sen ne yaptın öyle ya dayı? Allah'ım ya. Pes etmiş, yorgunluktan bitmiş. Ben yatıyorum artık, iptalim ben, siz sırtımdan geçin, sırtımda oynayan demiş bir baba var. Çocuklar da sırtında oynuyor. Bizim babayı artık tükenmiş. Güzel ya. Burada da bir fedakarlık var gibi. Yani uykusunda bile bir babalık, bir emek var yani. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İlk videomuz ve sonuna geldik. Kanal için desteğinizi bekliyorum. Motive edici yorumlar ve beğeni tuşunuzu bekliyorum. Kanala abone olun ve destekleyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.